Peki o zaman senden devam edelim. Bakalım senin yorumların nasıl?
Tamam. Eline emeğine sağlık öncelikle Fadimeciğim.
Teşekkür ederim.
Salonda cam silişini beğendim ben. Ben dediğim gibi küçük detaylara takılan bir insan değilim. Takılmayacağım da. Bezi şöyle tuttun, işte teli böyle tuttun diye. Sonuca bakıyorum. Sonuçta da yapılabileceğin en güzelini yapmışsın cam olarak.
Teşekkür ederim.
Sadece peteğin içini neden silmedin onu merak ettim. Heh.
Peteğin dış yüzünü sildik, iç kısmı çıkaramadım.
Evet, o silinmemiş. Ben zamanı yetişememiştir diye düşündüm.
Onu çıkaramadım. Yok, çıkaramadım. Baktım ama çıkaramadım.
Çıkmadığı için.
Baktım olmuyor, olmayınca dedim hani çıkmıyor.
Bir detay daha gördüm. Hatta sabah masanın içerisini kendim görmüş, tespit etmiştim içini.
Hı hı.
Onun içi de girilmemiş. O da yetiştiremeyeceğini düşündüğün içindi.
Masaya girildi. Şu masa hatta yarısı kapalıydı.
İçi. Yok, içindeki yer.
Aa, onu görmedim. Onu görmedim.
Ha, oraya girilmemiş. Tamam, o benim için zaten puan kırmama bir etken
Onu fark etmedim.
Peki.
değil. Evet, koltukları silmişsin.
Evet.
Eline sağlık. Salonu beğendim. Mutfak için de ben sabah gerçekten zorlu bir mutfak olduğunu gördüm.
Evet, gerçekten öyleydi.
Zorladığını da düşünüyorum seni. Banyoda da zaten klozetin içini yapmışsın.
Hı hı.
Kapağını çok güzel yapmışsın. Sadece dolabın içi kalmış.
Teşekkür ederim.
O da süre yetmediği içindi.
Aynen, evet.
Hani ev zorlu olduğu için çok fazla detaylarına takılmak istemiyorum. Eline sağlık. Genel anlamda beğendim. Sabah ben ağır bir koku vardı evde. O kokunun hafiflediğini hissettim.
Peki senin adına cidden temizlik yaparken yaptığı büyük bir hata var mıydı?
Teşekkür ederim.
Büyük bir hata yoktu. Ben çok dikkatli izledim Kadir Bey.
Büyük bir hata yoktu. Peki temizlikten anlıyor mu sence Fadime?
Anlıyor.
Anlıyor. Peki.
Aha, anlıyor. Sadece birazcık heyecan yaptı.
Heyecan yaptı.
Ha, o evet, heyecan vardı birazcık.
Birazcık yetiştiremeyeceğim paniğiyle birazcık düştü. Ama hani yapamamış değil.
Evet, panik yaptım, biraz heyecan yaptım. İster istemez yapılıyor o heyecanla panikte. Çünkü gerçekten sen de yapınca anlayacaksın beni.
Evet. Evet.
Ya işin gerçeğini söyleyeyim. Hatice Gülcan'da da fazla yorum yapmadı farkındaysanız. Bugün de gene yorum yapmadı Fadime'ye. Yani temizlikten anlayacağını zannetmiyorum. Anladığını zannetmiyorum.
Peki Gülcan, Kamile hiç kesmedi Hatice'nin yorumunu, farkında mısın?
Onun garızı bana karşı.
Bir de Kadir Bey.
Dün Hatice'yi bayağı kesti ya, şu anda onu kesmedi. Neden acaba?
Kadir Bey bir de
Çünkü o iyi konuştu ya. Şimdi bu ne oluyor biliyor musunuz? Kamile Fadime'nin tarafına geçiyor. Belki kendi gününde bu şimdi iyi puan verirse Fadime de onu aynı şeyi yapacak.
He. Kötü yorumları kesiyor.
Bu
Şu anda Fadime'ye mi oynuyor?
Evet, evet, evet. Şimdi ben çünkü...
Kamile oyu yüksek verdi, alçak verdi diye değil.
Hayır, hayır.
Sadece bu iş oy temizlik için.
Hayır, şimdi şöyle bir şey var. Şimdi ben ona birkaç defa taş attım.
Yapılan temizliğe oy veriliyor burada.
Birkaç defa taş attım.
Arkadaş olarak değil burada.
Sen dedim bu şekilde böyle yaparsan...
Hayır, yapılan temizliğe.
Kız bir dinle dinle.
Bir susar mısın? Bir soğu yani.
Dinliyorum, dinliyorum, soğuyorum.
Ondan sonra ben buna birkaç defa <laughs> taş attım. Dedim ki sen bu şekilde yapmaya kalkarsan dedim puanlar dedim. Hani herkes sana karşı bir hani şey olacak, puanların düşecek dedim. Bence bunu düşünerekten
Benim hakaretime göre düşerse benim temizliğime demek ki siz buraya benim temizliğe değil bana puan vereceksiniz
Fadime'ye iyi davranıyor ki Fadime'den aynı şeyi o da alsın.
Peki Kamile, o zaman
benim bağırdığım için.
O benim gerçekten hani temizlik yaptığıma
şunu soracağım.
hayır Kamile, sen en iyi temizliği yap, ben sana 5 vereceğimin sözünü verdim.
inandığı için onu fark ettim yani ben.
Peki sen niye şu an Hatice'nin sözünü hiç kesmedin, hiç çıtın çıkmadı?
Ben 5 vereceğimin sözünü verdim.
Kesmedim, dinliyorum. Sadece dinliyorum. Bak
Gülcan'ı niye dinlemedin?
Ben beğenmediğimi söylediğim için öyle.
Gülcan çünkü hani kendimi alayım diye, kazanayım diye. Gülcan çünkü bazı şeylerde yanlış yorum yaptığı için.
Kamile herkesten tepki alacağını düşündüğü için kendini Fadime'nin tarafına iyi olarak göstermeye çalıştı. Ondan puan almaya çalışıyor. Yani ona bir nevi iyi gözükmeye çalışıyor.
Bence de Gülcan'a katılıyorum. Çünkü kendini oynuyor. Ben onu anladım.
Peki Hatice, senden de puanını almak istiyorum.
Kadir Bey, dünkü puanıma müdahale edildiği için ben biraz en son verebilir miyim puanımı bugün?
Nasıl yani, anlamadım.
Dün puanıma müdahale edildi, 4 veremezsin denildi ya.
Evet.
Şu an korkuyor musun puan vermeye?
Ben de bugün en son, evet korkuyorum, en son vermek istiyorum.
Yok.
Bence yanlış.
Sizden ricam.
Peki kimden korkuyorsun?
Ben yorum yapılsın istemiyorum. Ha, bu sefer herkes benim puanımı merak etti.
Ama şimdi arkadaşların şöyle düşünebilirler. Bütün puanlara bakıp en son puanları dengelemeye çalışabilirsin diye.
Evet.
Bu sefer üstüne oynarlar.
Dengelemeyeceğim.
Bak ben sana söylüyorum. Dün Gülcan'a 4 verdiğin için bugün Gülcan'la Fadime arasında bir dengeleme mi yapacaksın yoksa düşürmeye mi çalışacaksın diye bir kafalarından geçer. İzleyicinin de geçebilir.
Öyle mi diyelim?
Ben seni uyarıyorum kendi adıma.
Tamam, o zaman vereyim ben de puan.
Tamam.
Arkadaşlarım her ne kadar kendi gününü oynuyorsun dese de hakkaniyetli davranıyorum. Arkadaşım eline emeğine sağlık, 4 puanımı veriyorum.
Bravo. Hatice 4'le
Yani
Yapamazsam evet 4'le gidiyorum.
gittin. Bravo sana. 4'le gittin canım.
Size 5 vereceğim.
Bekliyorum sana kaç puan gelecek.
Hayır ben olsun, hiç önemli değil.
Bekliyorum. Bekliyorum. Dünden beri 4'le gidiyorsun.
Ben yapamazsam
Bravo Hatice.
Hayır, madem ki o kadar
arkadaşlarım bana
Tebrik ediyorum seni.
eleştirilerine kızmadın da 4 verince niye zoruna gidiyor?
Ben Hatice ile muhatabım Gülcancığım, bir saniye.
şimdi
Neden 4 verdin
4 verince niye
beğendim,
şimdi?
zoruna gidiyor? Ya kimin ne puan
muhteşem bir temizlik yapmış.
Sen şimdi neden 4 verdin?
verdiği seni ilgilendirmiyor ki.
Sadece bir
Beğendiğim için. Bunun da sözün arkadaşım
2 sezondur ben ilk defa 2 gün üst üste 4 veren yarışmacı gördüm.
sana
Hamdolsun. Hatice F.
Kadir Bey, eğer arkadaşım peteği yapmış olsaydı, masayı yapmış
sizden devam edelim.
Peteği yaptım ama onu çıkaramadım işte.
olsaydı, bir de mutfa, evet işte mutfakta da birazcık bir iki yerde ben de yağ gördüm o çekmecenin üstünde.
O iç kısmı çıkaramadım.
Böyle şu üst kısım 5 puan verirdim.
Anladım. Yüksek puan vereceksin. Sen bu hafta eli bolsun.
Ben verirdim.
Allah razı olsun.
10 verirdim.
Senden yana sıkıntımız yok.
Vereceğim.
Bolluk, eli bolluk.
Eli bolluk.
Peki maskeni tak Hatice'cim. Hatice F'den devam edelim.
İlk başta eğer şimdiden kalbini kıracaksam kusura bakma.
<laughs>
Çünkü şöyle,
Ben ömrümde böyle bir şey...
O nasıl oluyor Hatice abla? Sen benim kalbimi
Canım.
anlayışlı saygılı
mi kıracaksın?
Bak şimdi ben senin birazdan kalbini kıracağım
ablamız bizim o.
ben
ama sen sakın kusura bakma, olur mu?
Ha işte yani.
normalde de, hayır normalde,
Hem kırıyor hem düzeltiyor.
Önden sipariş mi veriyorsun kız?
hayır bak şöyle, ben normalde de öyle insanın yüzüne söylerim, arkasından söylemem.
Ya nasıl oluyor ben onu anlayamadım.
Eğer o kişinin, o arkasından söylediğim kişinin de gelir karşısına söylerim.
Hiç sevmediğim şey.
Şu an sana da söyleyeceğim. Kızma, kendime de oynam. İster bana düşük puan ver, ister yüksek ver.
Ama ben bugün bunu anladım ki oynuyor herkes.
Bak mutfaktan başlıyorum. Musluk var ya, acayip kir duruyor bir. Ocak var ya, ocağı çıkartmamışsın, o halkaları aklıma gelmiyor. Böyle heyecandan söyleyemiyorum işte bazı şeyleri.
Halkalar.
Gözlerini diyor.
He, orada yağlar tamamen duruyor.
Gözlerini diyor.
Bak arkadaşlar hiç söylemiyor.
Yağ değil onlar. Onlar yağ değil.
Çok temiz dediler ya.
Onlar yağ değil.
Hani temizlikten anlıyorlar ya. Ha, belki ben de yapamayacağım, bırakacağım. Heyecan olacak, belki o ara hıçkırık tutacak, belki bir şey olacak, yapamayacağım, heyecanlanacağım. Artı çekmeceni çektim, içinde toz var. Alttan ikinci çekmece acayip toz.
O çekmece çekilmiyor. Denedik, gelmiyor.
Niye üstten çekmece alırsın, çıkartırsın?
Gelmiyor. Çekmece gelmiyor. Zorladık, gelmedi.
Bak üstten çekmece çıkartabiliyorsun. Ben ona baktım.
O üstten 3 tane çekmece geldi ama o alttaki çekmeceler zorlanıyor.
Ona artı sen, ben ilk geldiğimde Kadir Bey oğlum benim geldi dolabı siliyordu.
Gelmedi.
Sen geldi buzdolabını silmeye başladın.
Buzdolabını beğendin mi?
Hepsini çıkardık.
Buzdolabı güzel olmuş bak. Şimdi bir şey diyemem. Hakkını da yiyemem.
2 tane fırın sildi mesela.
Bir tane fırın tam olmuş olmamış gibi. Hani çünkü yağı var, hala suyu damlıyormuş.
Hangisi?
Tezgahın üstünde duruyor yağ.
O şey tezgah üzerindeki.
Tezgahın üstünde. Şu tezgahın üstündeki.
Onu çok uğraştık. Tekrar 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 aldık aralarına.
Orada duruyor ama öbür büyüğüne hak yemin güzel olmuş.
Hak yememelerini istiyorum arkadaşlarımın. Çünkü her odalara giriliyor. En az 3 puan veriliyor. Ben beğendim. Evet küçük detaylar vardı Fadime'de. Ama bunlara 4 saatlik bir sürede takılmamamız gerektiğini düşünüyorum.
Röportajda dedin ki Gülcan bugün temizliğin hakkını vermeyecek. Verdiği 2'yi de buna mı yoruyorsun?
Evet Gülcan, yani kısasa kısas gibi oldu. Ya şunu o an onu hissettim.
Herkesin düşüncesine saygı duyuyorum.
Ya bak yanlış anlama, ben şu an onu hissettim. Yani geldi Düşündüm, tek başıma kaldım. Hepinizi böyle kafamda böyle kurdum. Dedim ki bunlar kısa kısa bir şey yapacak. Hatice'cik çok uyanık ol.
Peki bakalım Gülcan'a kendi gününü oynuyorsun, kısasa kısas yaptın diyen Hatice abla. <laughs>
Gülme.
Yani bir şey diyemiyorum. Bakalım Gülcan'a oynuyorsun, kısasa kısas yapıyorsun diyen <laughs> Hatice abla kaç puan verecek? Hatice abla buyur. Çevir direkt, direkt çevir. Direkt çevir.
Direkt
Allah'ını seversen çevir.
direkt çevireceğim ama şöyle bak.
Tam özür dilersin yine sen, çevir.
Tamam.
Oo.
Şimdi bu kıza sen kısasa kısas dedin.
<laughs> O zaman sen kısasa kısas yaptın burada.
Ama ben beğenmedim. Ben yarışmadım ki.
Hayır, burada mağdur olan benim.
Ben yarışmadım ama.
Madem ki benden daha güzel yaptın.
Hayır, mağdur benim
Bak.
Hatice abla
yani.
Hatice abla.
yakışmadı. Hatice abla bu sana yakışmadı.
Hayır. Hatice abla bir şey söyleyeceğim.
Sen Gülcan'a dedin, Gülcan'a
Şimdi ama bak bir şey söyleyeyim. Ben bir konuşayım.
Dur bir açıklasın arkadaşlar, bir açıklasın.
dedin.
Madem ki benden bu kadar güzel yaptın, neden benden daha yüksek puan verdin?
Bir saniye. Hayır ama bak bak.
Ben şöyle dedim. Ben senden daha fazla güzel yapabilirdik. Çok düşündüm. Dışarıda onu da söyledim, konuştum da.
Peki o zaman bu ikiye niye karşı çıktın?
Geldim. Ama ona iki verdiği için öyle düşündüm.
Sen gerçekten dünkü temizliğin
Hani ona sesi.
Dün sana 3 vermemiş miydi?
üzerine bu temizlik daha da mı iyi olabilirdi diyorsun?
Evet, ben senden vallahi yemin ediyorum ki daha çok senden bekliyordum ki daha çok enerji beklerdim.
Ben başka hiçbir şey söylemiyorum sana Hatice. Sen o zaman gerçekten gerçek anlamda temizlikten anlayan bir insansın. Demek ki ben onu görmüş oldum sende.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.